Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki P U B G Mobile yaklaşık beş yıldır hayatımızda. Ben de beş yıldan beridir full emülatörden oynuyorum. İnsan belli bir süreden sonra bıkıyor. Bilgisayarla tanışma serüvenim yedi yaşında başladı.
Ciddi misin oğlum?
yedi yaşından on sekiz yaşına kadar hala bilgisayardan kalkmadık hocam. Hep bilgisayardan devam ettik. Biliyorsunuz ki P U B G Mobile'de iki yerden oynanıyor.
Allah Allah.
Hem mobilden hem emülatörden. Bizim tercihimiz emülatör oldu.
E?
Zaten son iki iki buçuk yıldır telefon kullanıyorum. Onu da zaten biliyorsunuz sebepleri. TikTok olsun, WhatsApp olsun. Yani sizlerle iletişim geçebilmek için görmüş olduğunuz iPhone on bir almıştık. Bu hala duruyor.
Çok iyi.
Artık şöyle bir karar aldık. Yaklaşık beş beş buçuk yılın ardından şöyle sağlam bir canavar alalım, sağlam bir telefon alıp şu P U B G Mobile'e bir girişelim dedik. O da tam olarak şu anda önümde duruyor. Size de bunu göstereceğim. Hatta ilk olarak şöyle kutu açılımıyla sizlerle başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar biliyorum fiyatı bir tık pahalı. Hatta bir tık değil, baya baya pahalı. Bunu alırken başımıza neler geldi onlardan da bahsedeceğim. Arkadaşlar kutumuz bu şekilde. Elimdeki cihazda iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlık P U B G Mobile'de doksan F P S veriyor. Normalde bunun bir kapağı vardı da bizimkiler kapağını kaybetmiş.
Yapacak bir şey yok.
O yüzden böyle açılım göstereceğim. Bir dakika şunu da şuradan çıkartalım. Ekstra içinde hiçbir şey yok. Yaklaşık bu görmüş olduğunuz cihaza altmış bir bin T L verdik. Yani biraz evet buradaki Ares'in tüyü kalmış. Bir dakika. Umarım fazla parlamıyordur, fazla şey olmuyordur. İlk olarak şöyle bir elimize alalım. Oğlum şunu şöyle çıkartalım. Heh, tamam. Şu kutusunu bir kenara bırakıyorum. Alıyorum elime şunu. Tabii ki de biz video öncesi kurulumunu falan yaptık. iPhone on bir ile arasındaki fark tamamen şu. Bak boyutları görüyor musun? iPhone on bir ile iPhone on dört Pro'nun arasındaki farka bakar mısınız? Boyut farkı görüyorsunuz. iPhone on bir buna göre birazcık daha büyük. Diyeceksiniz ki on bir varken neden gidip on dört Pro aldın? Arkadaşlar sadece bunu P U B G Mobile olarak düşünmeyin. Yakın zamanda kanala vlog içeriği falan gelecek. Haberiniz olsun. Bir nevi aslında bunu bunun için aldık. Arkadaşlar şöyle hesaba girdiğimizde direkt gözüme çarpan kısım şu ayarlar kısmındaki grafikler. Abi biliyorsunuz ki emülatörde H D R alabilmek için H D R doksan F P S, bakın altını çizerekten söylüyorum. Gameloop'u biraz bug'a sokuyorduk. O şekilde H D R alıyorduk. Ama gene de kasma sorunu bir türlü bitmiyordu. İşin garip tarafı burada H D R'da çalışıyor. Bakın şöyle H D R uygulayayım size. Lobby, H D R. Tamam. Lobby'yi de sizlere şu şekilde göstereyim. Bir dakika kapattık burayı. H D R'da bu şekilde. Bak M dördün parlamasını görüyor musunuz? Wow, maşallahı var ya. Ya mobil diye demiyorum ama arasında dağlar kadar fark var. Onun dışında şöyle bir envanterimizi açalım. Şöyle gösterelim. Bak yağ gibi ya. Hani böyle Bak attım parmağı hala kayıyor. İnşallah daha ileri sizin olur diyerekten. Asıl özelliği arkadaşlar doksan F P S. Direkt doksan F P S. Bana öyle dediler. Zaten girip deneyeceğiz. Onun dışında grafiklere tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Normalde emülatörde Ultra H D maalesef çalışmıyor. Şöyle Ultra H D'ye tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi sular falan dört K oluyor oyun. Oyun bildiğin mutasyon geçiriyor. Şöyle tamam diyelim. Hemen lobiye dönelim. Ultra H D'ye çekelim abi. Ultra H D artı doksan F P S. Bakalım nasıl olacak. Bir de benim maalesef mobil becerim yok. Onun da altını çizeyim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım sizlere. Galiba Ultra H D'de bir tık kasıyor. Akıyor. Ya da bu akıcılığa ben alışkın değilim. Vallahi arkadaşlar o da olabilir ama şu anlık iyi gibi. Fena değil. Fena değil. Güzel. Boyutu da güzel aslında. Ha. Bir sandık açılımı denemek istiyorum burada. Hemen şu R P yerine girelim. İlk olarak doksandan bir tane yapıştıralım. Bir tane destansı alırsak çok iyi olur. Bak mobilin şansı derim ben direkt. Geç dedik. Evet, cacık verdi. Hemen şöyle vurdum bir tane daha. Yapıştırdım. Güzel bir şey atarsan çok tatlı olur be. Bu arada kaydım açık mı bilmiyorum ama derken thank you. Ne aldı? Üçüncü sezon pompalı attı. Bir tane de bu zaten varmış, tamam. Okey. Şimdi bir S K S'yi elimize alalım. Şuradan S K S'yi çektik. Şuradan bir tane uzatılmış lazım bize. Hop şöyle uzatılmışı da aldık. Bismillah. Allahümme salli ala seyyidine. Bir atış hızına bakayım. Çift yerden tıklayabiliyor muyuz buna? Oğlum bir insan her yerde bir makro gibi sıkar ya.
Tabii efendim.
Yavaş yavaş alışacağız. Vallahi oyun güzel duruyor. H D R'a çekelim. H D R aşırı yapalım bunu. Şimdi aşırı yüksek mi daha iyi, aşırı mı daha iyi? Sırtımdaki Groza'nın parlama şekline bak. Yemin ederim mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Bana üç x versene şuradan bir. Kör olabilirsiniz. Vallahi sövmeyin. üç aldım ama dört geldi. Eyvallah. Şöyle bir denemek istiyorum. Bak ilk defa deneyeceğim. Söverseniz harbi neyse. Şöyle başlayalım. İyi lan gene vallahi düşündüğümden daha iyi atıyorum arkadaşlar. Şöyle açtım tekrar scope'u. Abi. Of. Şu an muhtemelen benim yerimde olmak isteyen bir ton insan vardır. Ama arkadaşlar yemin ederim telefon özürlüsüyüm desem eksik olmaz.
Evet.
Hazır böyle güzel cihaz almışken V S atıp oynayışımı görmezseniz çok büyük ayıp olur. Yanıma böyle en azından dengim olabilecek, hatta benden daha iyi olduğunu düşündüm. Emirhan Kuri'yi çağırdı. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok gömdün beni a**ına koyayım.
Hayır lan gömmedim, benden daha iyi diyorum oğlum.
E çok
Mobilde çok kötüyüm çünkü.
Bana kötü demiş oluyorsun. Tamam öyle olsun.
Hayır. Şu an kanka sen benden daha iyisin. Bak bunu ben kendim direkt söylüyorum.
Eyvallah.
Bu videonun sponsoru olan hesap nokta com nokta tr'den sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu kısımdan istediğiniz oyunu aratıp bulabilirsiniz. Hemen sağ tarafında bir tane ilan pazarımız var. Burada oynadığınız oyunun oyun hesabının ilanını gönül rahatlığıyla açıp para kazanabilirsiniz. Hem de alışveriş yapabilirsiniz. En güzel yer geliyor.
Çok iyi.
Çekilişlere tıklıyoruz. Size özel yapmış olduğum bir adet çekiliş var. Totalde bin elli iki T L'lik bir çekiliş. Yapmanız gerekenler çok basit. Sitenin linki açıklama kısmında var. Hesap nokta com nokta tr'ye tıklıyorsunuz. Üyelik açıyorsunuz. Çekilişe katıl der gibi tıklayıp katılabilirsiniz. P U B G Mobile yerine tıklıyoruz. Global U C Top Up yazıyor. Hemen buna tıklıyoruz. Burada U C fiyatları normal U C fiyatlarına nazaran biraz daha uygun. Linki açıklama kısmında var.
Bu kadar.
Oynayabildiğin kadar art oyna. Öyle söyleyeyim sana.
Videolarının şeyini çıkaracağım oğlum. Sen beni ağlatıyordun ama.
E, reis öcünü almaya gel. Aa vallahi vurdum.
Ananı vurdum. Eski videolara döndük lan, ben de öyle diyordum. Ananı
Ana. <laughs> Oh.
nereye sıkmıyorum lan.
Oh vallahi aldım.
Ananı sikeyim. Tamam.
İlk sayıyı aldım. Güzel. Vallahi bir canım kaldıydı he. Bir canlı arkadaşlar ilk sayıyı aldık. Güzel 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 güzel. Neredesin oğlum? Oyda. Sıçtık ya. Ananı <laughs> Oo, bir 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 bir. Geliyorum geliyorum. Haydi oğlum. Kanka yemin ederim ateş etme butonunu bulamadım var ya.
Tabii efendim.
Az bir bahane de yükleyeyim. Kardeşim dibe gel ya. Nereye kaçıyorsun?
Dibine geliyorum da. Ha, doğru doğru. Tamam. Geleyim biraz da.
Neredesin lan?
Neredesin oğlum? Oğlum ortalardayım şu an ben.
Aa valla. Kanka buton tuşuna basamıyorum oğlum.
Oğlum nasıl basamıyorum?
Valla parmağım çok büyük galiba.
Oğlum butonu büyüt ama.
Neredesin lan?
Bak gene geziyorum abi. Neredesin ama?
Bekle. Lan hadi.
Ay yet yeter.
Vallahi aldım. Aldım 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 aldım. Güzel. dört iki. Nice abi. Emrah şu an bağırıyor muhtemelen.
Amına koyayım. Oğlum kaç defa vurdum amına ya?
Vallahi canım azdı kanka.
Hem de
Vallahi canım azdı. Ha, hadi oğlum base'inden çık lan. Oğlum ya.
oğlum senin içine geldim ben amına.
Oğlum ben aa gördüm.
Hani lan?
Ananı kim vallahi gene al.
Senin oyun.
Bu arada yemin ederim salmıyor ha. Allah çarpsın salmıyor. Ona rağmen böyle. İkimiz de arkadaşlar ses duymuyoruz. Haberiniz olsun. Sadece ben Emirhan'ın sesini Discord'dan duyuyorum o kadar. Oyunun sesi yok.
Şöyle bir rastgele.
Oğlanız gelmedi. Kayma sesini duydum biliyor musun? Az ya. Ken mi göl mü? beş üç şu an.
Yok kaç.
Ah, çok kötü. Ah, çok iyi, çok iyi.
Yok.
Oğlum yeneceğim lan galiba. Senin de ses duymaman aslında benim işime geliyor var ya. Şimdi aa gördüm. Ah be, doksan iki vurmuşum. Güzel, fena değil.
TikTok ettik. Can dol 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 dol.
Kardeşim gördüm, gördüm. Şerefsiz kayıyor da ha.
Ananı satayım, ananı satayım. Ananı ananı.
Ya.
<laughs> Ya vallahi var ya, vallahi var ya. Bir de üstüne yumruk yedik ya. Ha gördüm. Gel lan gel, buradayım buradayım. Benim nişan yardım cacık galiba. Ah, yavaş yavaş var ya ısınıyorum ha.
Expired!
Vallahi şu sıkıntısı var arkadaşlar. Benim ateş etme butonumu birazcık daha büyütmem lazım. Şu lanet şeyi. Muhtemelen benim arkamda şu an Emirhan. Ama <laughs> başla go.
Lak lak. Yanlış yerlere gidiyor.
Tamam tutmadı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O canım bir. Ya ananı satayım. yüz dört oğlum. Şaka yaptım ha, canım bir değildi.
Biliyorum. Bu kadar da vurma. M dört. Lan şu şeyi de al.
Geldim.
Neredesin lan? Lan nereye kayboldun?
Ananı satayım ananı.
Lan?
Tamam gördüm. Vay şerefsiz. Oğlum. Oğlum ananı kör oldum, kör oldum. <laughs> As ya.
Ha, aga sana ben beş sallayacağım lan.
İkinci yumruğu yedik lan. O Oğlum valla çok dibime girince vuramıyorum kanka.
Tam uzakta durayım o zaman bak.
Neredesin lan? Şerefsize bak.
Taş. Taşak geçiyorum.
Nerede? Oğlum. Oğlum yok, benim mermiler gitmiyor ya. Vallahi gitmiyor ya. Kardeşim Pro Max sen hikaye, her şey oynayışa bakıyor. Ortadayım.
Tam arkandayım. Geliyor yumruk geliyor mu lan?
Hayır hayır hayır. Bak. <laughs> Kuduracağım. Şu an mobilden izleyenler var ya şey diyor. Ananı s**eyim bu ne? Kurik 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 kurik. Anası nereden yedim lan?
Oğlum.
Killing spree for the
Oğlum adam
Oğlum.
red team!
tekli modda vuruyor beni. Rezillik ya. Yok.
Rezil ya.
Vallahi ciddiyet. Biraz ciddiyet.
Aga vallahi dalga geçiyorum bu arada bak.
Farkındayım. Anası
Reloading!
canım bir. An Sen şerefsiz adamsın. Sana seksen bir vurmuşum baba ya. Sen bir kere yumruk gelsene full. Yumruk gel. Bakayım vurabiliyor muyum?
Gel. Lan elini at.
Yo, kanka ben silahla, silahla kardeşim.
Cover me!
<laughs>
Abi tamam gel.
Dead!
Heh, tamam.
E benim
Kanka böyle oynayalım, böyle oynayalım.
Tamam gel gel.
Dur şuradan M iki alayım lan.
Akreple mi oynasam?
Mermisi bitmez.
Oha!
No mercy!
Oh.
E benim mermi de.
Çok iyi, çok iyi. Tamam arkadaşlar ben böyle okeyim ya.
Tamam,
Alışana kadar böyle.
Reloading!
Aa, anasını gördüm.
Kill!
Ananı satayım, ananı satayım.
Bak bu ana.
üç dört tane yumruk yedim, Allah çarpsın. Tamam silah kullan kullan. Yenerim yenerim.
Aynen.
Expired!
Of.
Oğlum.
Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi. M ikiyi çektim. Canım canım çok az. Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir. Hiç pik atmadım bu arada.
Elimi kaç kaç kaç. Neredesin hacı?
Killing spree for the blue team!
Hah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar bakmayın ha, iyi iyi. Kanka ben ortadayım, can basıyorum. Ananı avradını. dört fark. Şu an bu fark benim için yeterli. Şu an kazanmışım gibi his, hissiyat veriyor bana. Ama
The blue team doesn't have a lot of time left.
bir dakika ben bir geriye doğru çıkayım.
Ortadayım.
Farkındayım.
Lan
Neredesin lan? Abi. Yok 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 yok. Arkadaşlar demek ki neymiş? Tamam cihaz önemli. Bak V S'lerde cihaz önemli ama asıl mevzu oynayış. Şahsen benim gibi bir noob'un eline verirsen iPhone on dördü bir bok yapamam. Emo eline koluna sağlık kanka, elimize verdin. Adam iki videonun intikamını aldı ya.
Aga o yani
Vallahi hak ettin, hak ettin. Vallahi hak ettin amına koyayım.
iyi lan on tane. Ben önceden kaç aldım lan?
Gayet iyi.
Saldığın halde üç tane dört tane almıştım.
Ya la iyiydin iyiydin iyiydin. O zamanlar kanka en kötü dönemindi. Şu an gayet iyisin. Emocum eline koluna sağlık kanka.
Eyvallah sağ ol sen.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cihaz bu şekilde. Sadece cihazı görebildiğiniz, oynayış tarzını boş verin. Şimdiden videodan çıkmadan önce videodaki çekilişe mutlaka katılmayı unutmayın. Ve ayrıyetten videodan çıkmadan önce açıklama kısmında Emirhan'ın kanalı da var. Oradan ona da gidip abone olabilirsiniz. Videodan çıkmadan önce videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.